Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın fiyatlarındaki bu inişler, bu çıkışlar altın almak isteyenlerin veya altın satmak isteyenlerin kafasını çok karıştırıyor. Altın fiyatları yerinde durmuyor ki insan ne yapacağını şaşırıyor. Altın mı alsak yoksa elimizdeki altınları bozdurup satsak mı karar veremiyoruz. Değerli takipçilerimiz, siz bu kararsızlıkta ne yapıyorsunuz? Altın biriktirmeye mi çalışıyorsunuz yoksa altın satmak için fiyatların yükselmesini mi bekliyorsunuz? Cevaplarınızı yorum kısmında bekliyoruz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığını görüyoruz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altın bugüne düşüş ile başladı. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Gram altın ile çeyrek altın fiyatlarına baktığımızda siz olsanız hangi altını alırdınız? Gram altın mı alırdınız yoksa çeyrek altın mı alırdınız? Düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 977 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 977 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1619 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1640 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3227 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3280 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 6455 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6536 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6685 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6786 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6623 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6711 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 655 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 735 TL'den, 22 ayar bilezik ise 934 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1663 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.